Baba sen de duyuyor musun?
Ben de duyuyorum. Nereden geliyor ses?
Baba oradan geliyor.
Nisa sanki salondan veya mutfaktan geliyor gibi.
Salondan geliyor. Baba şuradan bakın.
Nisa ya 2 dakika markete gittim, size ozmo almaya, cips almaya gittim.
Baba gözükmüyor ki.
Evin içine kapıyı açık bırakırsanız herkes girer Nisa. Neden kapıyı açık bırakıyorsunuz?
Baba!
Ne oldu?
Baba ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Orada şey var. Üstünde böyle örtü var. Sonra böyle dans ediyor biri.
Nisa şimdi açma. Şu çocuğu gönderelim, ondan sonra aç.
Tamam.
Tut bu leysi de tut Nisa. Hatta bunları şuraya koyalım gel. Oraya koy Nisa.
Evet.
Oraya daya onları. Tamam şimdi onları birazdan açacağız, yiyeceğiz, tamam mı? Nisa ya şu kapıyı niye açık bırakıyorsunuz ya?
Baba buldum buldum.
Ne oldu?
Görmesin diye böyle buldum.
Tamam hadi bırak. Tamam artık görmez. Görürse zaten iş işten geçti. Evin içine girmiş. Nisa ne var dedin üstünde dedim, bir şey var dedin sanki.
Örtü var.
Örtü mü var?
Evet.
Dans mı ediyor?
Dans ediyor böyle.
Bakayım bir. Şuradan bakacağım. Ha Nisa doğruymuş. İçeride dans ediyor. Ah Nisa bunun altındaki kim? Nisa çok çılgın dans ediyor. Nisa bu tenge tenge çocuk.
Baba açalım, ne istediğini soralım.
Evet Nisa, bence de ne istediğini soralım Nisa. O eğilmiş gibi. Şu an eğildi gibi sanki Nisa, saklandı gibi. Nisa ne yapıyoruz biliyor musun? Ne istediğini öğrenmeye çalışıyoruz. Tamam mı? 3 dediğim zaman içeri gireceğiz Nisa. Cipsler nerede? Cips orada. Tamam, ozmolar da orada dursun. Tamam, onlarla içeri girmeyelim, elimizden alır. Şimdi 3 dediğim zaman içeri giriyoruz. 1, 2, 3. Aç Nisa. Ah, nerede?
Nerede?
Saklanmış mı? Nisa baksana şuralara. Ben de şuraya bakacağım. Nisa sen kızım oralara bak kızım ha. Onların arkasına bak, ben de buraya bakacağım. Aa, Nisa. Nisa masanın altına baksana. Onun altına saklanmış olabilir. Yok mu orada?
Yok.
Nerede bu? Burada bir yerde olması lazım.
Yok.
Nisa biraz önce dans etmiyor muydu burada?
Baba bunun gibiydi değil mi?
Ne oldu? Evet böyle bir örtüydü. Ama bu değildi.
Aynen.
Aynen bu değildi. Hayır.
Yıldızlı.
Evet yıldızlı, biraz da kahverengi gibiydi.
Evet sarı.
Aa, aa, nereden geliyor?
Baba ses geliyor. Bu buralardan bir yerden.
Buradan. Nisa sanki bu odadan bir yerden geliyor gibi. Nisa o perdenin o tarafa baksana kızım. Evet oraya bak kızım. Bak bir tanem oraya. Orada mı? Yok mu? Allah'ım yarabbim nereden geliyor ses? Ya bizde dalga mı geçiyor bu?
Baba bunun altında mı acaba?
Yok Nisa burada yok. Bu kadar basit yere de saklanmaz zaten.
Baba pencerede.
Hangi pencerede? Hani bakayım.
Oradaki. Baba orada.
Evet Nisa gördüm pencerede.
Evet.
O Nisa bu oraya nasıl çıkmış? Düşmüyor mu?
Baba ne bileyim.
Nereden tutunuyor bu orada? Düşmesi lazım. Bu nasıl duruyor orada?
Evet.
Örümcek adam gibi orada duruyor.
Baba bilmiyorum.
Hey tenge tenge çocuk ne yapıyorsun? Bir de sen oradan düşersin ya.
Evet.
Nisa şuna bak nasıl duruyor orada.
Baba soralım mı?
Ne oldu? Evet.
Tenge tenge çocuk ne istiyorsun?
Şarkı söylüyor bu Nisa.
Baba ne bileyim.
Şarkı söylüyor. Dans edip duruyor. Hey sana diyoruz. Bırak şimdi şarkıyı. Ne istiyorsun? Neden geldin buraya?
Baba. Baba şuna bak nasıl dans ediyor.
Evet çok profesyonel. Dans kursuna gitmiş herhalde.
Evet.
Hey sana diyorum.
Merhaba, ben geldim.
Ne istiyorsun?
Evinizdeki balonları gördüm. Çok hoşuma gitti. Bana verir misiniz?
Nisa bu hangi balonları diyor?
Baba yukarıdakileri.
Yukarıdakileri mi? Nerede? Aa bunu mu istiyormuş? Ha bir de bunu istiyor Nisa. Sen o balonları nasıl gördün ya?
Aşağıdan geçerken gördüm. Yoldan geçiyordum, tavanda duruyordu, gördüm. Çok hoşuma gitti. Bana verir misiniz?
Bunlar için mi geldin?
Evet, o balonlar için geldim. Bana verirseniz giderim. Yoksa hep burada yaşayacağım sizle beraber.
O ne diyor Nisa bu? Sizle beraber burada yaşayacağım diyor.
Baba ne bileyim. Baba verelim.
Hayır. Verelim ya Nisa, bu bizle beraber bu evde mi yaşayacak?
Oy.
Hayır. E nerede yatacaksın?
Baba düşünsene o altta yatıyor, biz üstte yatıyoruz.
Hayır. Nerede yatacaksın? Yatak yok ki.
Evet.
Nisa'nın yatağında yatarım.
O Nisa senin yatağını istiyor.
Baba benim yatağımı istiyor, hayır.
Bizim evde çok fazla oda yok ki. 3 tane oda var. En fazla 4 tane oda var.
Tamam, ben de Nisa'nın odasını alırım.
O Nisa.
Baba benim odam olacak, ben orada ödev yapıyorum.
Nisa. Evet Nisa orada ödev yapıyor, ders yapıyor. Sen ne diyorsun yani? Tenge tenge çocuk. O zaman seninle bir anlaşma yapacağız. Biz sana uçan balonları vereceğiz. Sen de gideceksin, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Nisa tamam diyor. Nisa gel gel. Şu balonları al verelim gitsin ya.
Bak baba.
Yaptın mı Nisa?
Bak yaptım.
Hani bırak bakalım yavaş yavaş iniyor mu? Evet. Nisa havaya uçmuyor.
Bak.
Evet altına ne koydun? Aa altına bir şey bağlamışsın.
Bak kız.
Nisa aynı benim taktiği yapmışsın. Ben de böyle yaptım bak.
Aa, evet.
Tenge tenge çocuk var ya, bu sefer bunu yakalayacak. Havaya uçmaz Nisa. Direkt havaya uçmaz. Aşağı inecek.
Evet baba.
Şimdi tenge tenge çocuk yakalayacak. Ne oldu?
Evet.
Ne oldu Nisa?
Şimdi baba nasıl aşağı inecek?
Evet. Kızım camı açacağız. Nisa camı açacağız buradan.
Evet.
Açalım camı. Evet Nisa şimdi bırakalım. Önce hangisini bırakalım?
Bunu.
Önce Pepe'yi bırakalım. O Nisa. Nasıl rüzgar var dışarıda? Ah Nisa balon gidiyor. Nisa seninki hemen gidiyor. Benimki de gidiyor. Nisa şuraya gel. Buradan bırak. Nisa tenge tenge çocuk aşağıda ya.
Buradan iyi bak.
Ha oraya mı atacaksın? Tamam.
Baba bırakıyorum.
Nisa bırak aşağıda tenge tenge çocuk.
Tamam baba.
3 deyince bırak. 1, 2, 3 bırak Nisa. Ha, ah, ha, ah Nisa nereye gitti?
Baba.
Nisa bak nereye gidiyor? Aa, düş düş aşağı düş. Allah'ım yarabbim tam güneşin oraya. Nereye gitti bu?
Ya baba.
Nisa bu uçacak mı? Nisa bu hala havaya mı uçuyor? Yok ya yere iniyor. Yere inmesi lazım Nisa bunun.
Tam iniyor ya.
İniyor mu? Tamam Nisa. Şimdi 3 dediğimde onunla bırakacaksın tamam mı? Nisa o tarafa atma. Tam önümüze at. Aşağıda tenge tenge çocuk. Bakayım orada mı?
Baba orada.
Orada Nisa tam oraya atacaksın. Nisa 3 dediğim zaman at. 1, 2, 3 at Nisa.
Tamam.
Harikasın. Oh Nisa nereye gitti bu?
Oo gitti.
Ah Nisa düşüyor. Evet. Hah.
Gidiyor bu.
Gidiyor gidiyor. Nisa o tenge tenge çocuk. Oradaydı. Kapının önüne geldi.
Baba havalanıyor bu.
O arabanın üstüne düşecek balon.
Baba bu havalanıyor
Balon geri havaya çıkıyor.
Baba çocuklar alacak, havalanıyor.
Aa, çocuklar tenge tenge çocuktan önce çocuklar alacak balonu.
Baba havalanıyor.
Aa, çocuk gördü. Ya ne yapıyorsun balon?
Baba yükseliyor.
Nisa balon olmadı ya. Geri havaya gidiyor. Tenge tenge çocuk alamayacak balonu. Balon geri havaya çıktı Nisa. Yanlış mı yaptık? Nisa biz neyi yanlış yaptık? Nereye gidiyor bu?
Baba.
Nisa nereye gidiyor? Allah'ım ya Rabbim. Ya tenge tenge çocuğa gidecekti balon. <laughs> Balon yanlış yere gidiyor. Nisa balonun altına bir şey bile bağlamayı beceremedik ya.
Baba çok hızlı.
Ne kadar beceriksiziz. Allah neydi o?
Baba kapı çaldı.
Kapı çaldı. Tenge tenge çocuk geldi.
Baba saklanalım.
Saklan. Saklan Nisa. Tenge tenge çocuk geldi. Saklan. Ne o? Onu da mı aldın eline?
Evet.
Tamam aç da yiyelim şurada bari. Tenge tenge çocuk da bizi burada bulamaz herhalde. Aç bana da vereceksin ha, tamam mı?
Evet baba. Hayır.
Nisa niye bir tanesini aldın? Orada iki tane vardı.
Neyse baba beraber yeriz bak bir sürü var.
Evet Nisa orada iki tane vardı. Birini almışsın sadece.
Baba sen bunu al. Ben bunu alayım.
Aa.
Baba kapı çalıyor, açmayalım.
Aa Nisa. Evet tenge tenge çocuk geldi. Balonlarını soracak herhalde. Ne yapalım, açalım mı Nisa?
Hayır baba açmayalım, çabuk çabuk gider.
Evet ya Nisa biz çok zekiyiz ya. Çalar çalar gider kapıyı.
Evet.
Bak daha açan da yok. Balonlarını sormaya geldi zaten. Nisa bir tane daha versene.
Al.